Arkadaş var herhalde.
Evet abi.
E, bir şeyler işte yayın yaptınız herhalde. Ben bir geç mi kaldım? Ne oldu?
Aynen abi. Onur Onur Selmik de o TikTok'ta yayıncı abi.
Ha.
Belde yayın açıyor abi.
Ya ben hikayeyi görünce falan dedim yayın farkı karşılıklı falan.
Ehe.
Herhalde sen kazandın diye tahmin ediyorum.
Yok, e, Onur abi kazandı abi.
Benim gönlümde sen kazandın. Bitmiştir.
Eyvallah abim benim.
Gönlümüzün prensi kardeşim benim. Arkadaşlar çok kısa bir şey söylemek istiyorum.
Onur abi buyur.
Ee, şimdi Oğuzhan'ı ben e, çok kısa zamanda tanıdım. Daha yeni tanıştık.
Ehe.
Ulan bir yerden video izletiyorlar bana. Mahalledeyiz bak şimdi makaraya bak. Mahalledeyiz orada oturuyoruz çocuklarla. Abi dedi bir tane dedi arkadaş var dedi. Kendi crush şeyleri var ya <laughs> Big Bonanza şeyi.
Evet.
Koymuş kahve masasında. Abi dedi bu arkadaşla dedi totem yaptık. Bu dedi yani bütün dedi şeyleri geçecek ünlüleri. İşte bayağı da dedi hızlı ilerliyor. O arada takipçi yetmiş seksen binlerde.
Ama bağladılar lan beni.
Allah'ım ya Rabbim. Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Emre gel.
Kürşat abi
Bayağı kalabalıklaştık.
Selamünaleyküm.
aldık yayını abi. Öyle bir bir iki dakika daha şey yapalım. Sonra ben
Kürşat abi.
Efendim?
Sen Sapanca'dasın değil mi?
ondan sonra
Evet.
Ben de Sapanca'dayım abi.
Ne yapabiliriz şu an senin için kardeşim?
<laughs>
Sapanca'yı yerinden oynatalım mı? Ne yapalım söyle.
Oynatalım abi.
Emre gel bağlandık lan.
Şimdi arkadaşlar, kardeşler canımsınız.
Kürşat
Ee, ben Oğuzhan'ımın e, şöyle bir selam vereyim diye yayınına geldim. Ee, şöyle bir şey yapalım. Oğuzhan'ın çok güzel hikayeleri var. Böyle herkes diyeceğim desin. Ben de şimdi ayrılacağım. Ben oturup Oğuzhan'ı dinlemek istiyorum, izlemek istiyorum. Benden bir isteğiniz, arzunuz var mı kardeşlerim?
Eyvallah abi, canın sağlığı.
canını sağ ol abi.
Tamam.
Dikkat et abi kendine.
Bak hepinizi çok çok seviyorum. Hepinizin ayrı yeri ayrı. Ee, Oğuzhan kardeşimi bu dünya camiasına harbi oğlum bayrağı diktirelim bu insana.
Eyvallah abi.
Bak bu insanın gönlü güzel, yüreği güzel. Harbi böyle bir kafa atsın da abeycum yani. <laughs> Sizi seviyorum.
Eyvallah.
Kendinize iyi bakın.
Hadi arkadaşlar, Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.
Dikkat edin kendinize.
Da
Abi ben çıkıyorum, yayından çıkıyorum arkadaşlar ben.
ben nasıl çıkacağım?
Durun abi, şimdi hepinizi çıkartıyorum.
Oğuzhan.
Çıktım. Tamam.
Arkadaşlar hadi Allah'a emanet olun. Çıkıyorum yayından.
İ- İzmitli toprağım benim. Seviyorum seni.
Adamsın, hadi dikkat edin.
Seni.
Adamsın, hadi dikkat edin. Ve
Dur bir şarkı açalım.
arkadaşlar dur dur ya, yok yok kanki. Şeyi, şeyi açıyorlar kanki bizim şarkıyı.
Ya onu açtık daha demin.
Alın arkadaşlar bir parça dinleyelim abi.
Bak dursana bir.
Arkadaşlar P K şekli şey olmuyor. Emir kardeşim iyi olsun abi. Allah razı olsun kardeşim. Her şey sağlık. Mahalleyi saldık. Huzurluyuz kardeşim.
Konuşup dans etsen.
Adamsınız başkan.
Dur bakayım.
Öyle işte arkadaşlar. Bir on dakika daha dururuz abi yayında. Ondan sonra kapatacağız abi yayını. Ama bundan sonra sık sık canlı yayın yapacağız inşallah. Ramazan'da.
Instagram'dan takip etsinler hemen hikayelerde zaten.
Aynen. Aynen. Ramazan'da arkadaşlar şey yapacağız. Ee, bol bol böyle yayın falan yapacağız reisim benim. Murat Keskin adamsın be abi, sen ne yaptın bu oğlum? Vallahi billahi var ya. Adamsın reisim benim. Allah razı olsun. Ramazan'da bol bol video açacağız arkadaşlar. iki, üç, dört günde bir video açacağız. iki gün, üç gün.
Yani Ramazan'da TikTok keşfet.
Aynen. Full abi atacağız abi. Adamsın be abi.
Son kez bir şey atsan kapatırsın ya.
No.
P K M K.
P K atacağız ya şimdi.
<laughs> Köpek bana.
Murat Keskin sen ne yapıyorsun abi? Dur. Ondan sonra şey yapma ha, bak hakkını helal et reisim benim. Hakkını helal et reisim benim. Hayırdır be oğlum? Hadi bizi kesemiyorsun. Şeklimizi de mi kesemiyorsun be abi?
Nasıl abi dans? Dans göster.
Dans yok. Dansı arabanın orada yapacağım kardeşim. Burada değil. Arabada tesisatta yazın açacağız yani de.
Sahilde böyle.
Ya, aynen öyle kardeşim benim yani. Bu nasıl kafalar be abi? Onur abiden de Allah razı olsun. Onur abiyle de yeni tanıştık. Harbiden on numara insan. İstanbul'a gideceğiz onun yanına. Onu da buraya davet ettik. Allah razı olsun kanki. O benim Instagram'a girsene kanki. O şey yazdı mı? Celo yazdı mı kanki? O istek gönderecekti.
Celo.
Şey ya. Cellat ya.
Arkadaşlar şarkının adı şey, Hayırdır Boğulum. Hayırdır Boğulum. Göndermiş mi?
Hı.
He? Arkadaşlar otoparkçı Çemo mu? Ha, şey değil mi diyor?
Allah razı olsun kardeşim.
Otoparkçı Çemo şeyler var ya. Gazi Osman Paşa'da var ya.
<laughs>
Tamam arkadaşlar bak yayın yapmak istiyorsa o otoparkçı şeyler var ya, Gazi Osman Paşa'dakiler. Eğer bizi dinliyorsanız yayını açın, buradan P K isteğe gönderin abi. Ben onları tam şey yapamıyorum, bilmiyorum yani. Nasıl olduğunu buradan isimleri karıştırıyorum yani. Buradan isimleri karıştırıyorum.
Bakayım mı? Aa şey çağrı.
Hı. Şeyde de bir yapalım bir dakika. Heh. Abi konuk mu şey mi? Yok.
Konuk.
Konuk mu?
He. Müsait mi ki o acaba?
Bir dakika abi, bir dakika. Hadi be abi. Yapma be abi. Gözünü seveyim be abi. Arkadaşlar yaşım otuz benim. Yaş otuz abi. Bir dakika bakıyorum. <coughs> Öyle yani abi. Arkadaşlar şöyle şimdi herkes hani ha, şu anda İzm- İzmit'teyiz arkadaşlar biz. Ondan sonra ha. Moruk ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun dayı?
İyidir başkan, siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok?
Vallahi mahalledeyiz, semtteyiz biliyorsun, otoparktayız.
Biz de, biz de semti kolluyoruz.
Ne yapıyorsun, nasıl gidiyor?
Vallahi iyidir reisim, ne yapalım, biz de aynı. Devam uğraşıyoruz.
Çocuklar dedi Aso abiye bir gidelim dedi. Abi dedi sen de semttesin dedi. Bir dedi abiyle bir dedi yarış yap.
İyi, iyi yaptınız, iyi yaptınız reisim benim. O yanında bir arkadaş daha vardı, o nerede?
O ofise gitti reis ya. O bu YouTube çekimleri falan var ya, onunla uğraşıyor.
He.
Sen ne yapıyorsun? Biz dedik ki denk gelelim, bir konuşamadık ki seninle.
Al kanka, kanka şey isteği gönderdim. Onu oradan şey yapalım.
Ha. Ne zaman geliyorsun İstanbul'a?
Reisim İstanbul'a e, şimdi şöyle İstanbul'a geleceğiz.
Ee, geçen zaten İstanbul'a geldik.
Aynen.
Şimdi e, Ramazan'da bir Onur abinin yanına geleceğiz. Ya bir İstanbul'da, İstanbul'da bayağı bir kalırız kanki ya.
Onur kim?
Onur Semlik var ya kanki.
He tamam tamam.
Aha, öyle şey yapacağız kanki işte.
He. Ben de ben de Gazi Osman Paşa'dayım biliyorsun.
Biliyorum biliyorum reis, biliyorum sizin videoları biliyorum ben ya.
Benim dükkan da var meydanda. Öyle gel otururuz ya da biz paslaşırız Taksim'de diğer şey tarla başına falan sıkıntı yok. Oralarda görüşürüz. Ya da bizim semtte görüşürüz.
<laughs>
He, ya da otoparka otoparka gelirsin.
Aynen aynen otoparka gidiyor. Ama sen, senin yanındaki arkadaş var ya bak onu bak ben harbi sen de güzel yapıyorsun onu da beğeniyorum.
Hastayım ona. Ona hastayım.
O, ona bak o da harbiden güzel yapıyor yani.
O şekil oğlum.
Ama onunki nasıl biliyor musun?
He?
O o YouTube'dan hızlı YouTube'dan.
He. O YouTube'un var onun.
Küçük burjuvazi var bizim orada şey e, videosu. Bu araba alım satım videosu var bizim.
He.
Şey dolandırma muhabbeti falan galiba.
He. Ya lavuklar, lavuklar beni çağırdı. Dedi ki gel dedi abi dedi oyna dedi. Ya tamam dedim oynayalım. Şimdi burada işleri çatlatacağız. Yapacak bir şey yok artık. Zamanı geçti arkadaşlar. Hep bize linç edittiriyorsunuz. Yeterin oğlum.
<laughs>
Dediler ki abi dediler döktün onu falan. Lavuğa biraz bozuk yaptım ya orada.
He.
Ya bir baktım videoda patladı. Dükkana gelen gelene kardeşim. Ulan çoluk çocuklarla uğraşıyoruz ya. Böyle bir şey yok abi ya.
Oğlum bak ben sizin hangi videonuzu şey yapmıştım biliyor musun?
Yani semtteyiz.
Yok yok o bak o bir hani şey bir şey olarak söylemiyorum bak beni yanlış anlama sakın. Bir on iki sekiz videosu vardı ya.
Estağfurullah dayıcım estağfurullah. Kim?
on iki sekiz videosu vardı ya bizim.
He.
Servisçi.
He.
Ona benzer bir şey yapmışsınız ya. Bak onu ben çok beğendim. Neye beğendim biliyor musun? O arkadaş şey diyor ya. Hadi abi sen niye geldin ki abi şimdi? Zaten semtte takılacaktık. Yolumuzu bulacaktık. Ama <laughs> neyse. Harbi.
Ama sen söyleyeyim mi? Bak hani ben gene biraz bozuk rollerdeyim de o biraz tam senin kıvamda böyle hareketler ama hareketler tip olarak ama biraz da kalıplı ya.
Aynen aynen. <laughs> Sen niye geldin ki abi şimdi? Hadi gençler Allah'a emanet olun. Ben sabah buradayım. <laughs>
Evet şey diyorlar belki otopark muhabbeti var ya benim.
Aha,
Ya yirmi yıllık otopark benim dükkan arka sokağımda. Bak yıllardır kapanmadı tamam mı otopark?
evet.
Dört tane video attık. Dört tane videoda şansa sağlam bir patlama yaşadık. Tak iki gün sonra dükkan mülk sahibi geldi. Otoparkı dedi boşaltın. Ben dedi buraya dedi bina dikeceğim. Ne diyorsun abi dedim.
Niye videolardan dolayı mı acaba? Yo.
Yok videoyla alakası yok abi. Herhalde gördüler mi şikayet mi etti? Ne oldu anlamadım ki ya.
He.
Otopark komple kapandı amına.
Şimdi ne olacak? Bu sefer harbi semti kolluyorsunuz.
Bu sefer Sarıgöl'deyim. Sarıgöl'e gideceğim artık. Sarıgöl'de çekimlerimi yapacağım.
<laughs> Reisim benim, adamsınız valla.
Sen öyle şey yap. Takip ettim senin numaranı falan şey yaparız. Paslaşırız Gaziosmanpaşa'ya geldim. Ya da otururuz bir yerde güzel bir yere gideriz.
Takip, sen takip ettin mi şimdi?
Ha, ettim seni.
Tamam, tamamdır reisim benim. Oradan şey yaparız işte.
Aa, yazışırız oradan falan konuşuruz bir şeyler yaparız. Sen de gelirsin. Zaten birkaç şey söylüyordu. Abiyle diyor siz üçünüz bir araya gelin. Bir iki tane video patlatmanız lazım.
Hayırdır bu oğlum ya. <laughs>
Ama sana da hastayım. Yemin ediyorum.
Ga- Adamsın reis. Gazi Osman Paşa'ya da selamlar.
Evet beyler. Aso abiniz Gazi Osman Paşa'ya gelecek. Ama sakın bak gençler. Abimizdir ha dostumuz sakın.
Reisim abi hayırdır bu oğlum? Abi Gazi Osman Paşa. <laughs> Semte geldik.
Arkadaşlar
Böyle mi oldu abi şimdi?
nereye gideceğiz biliyor musunuz? Sarıgöl'e gideceğiz abimizle.
Sarıgöl, Sarıgöl'de Emrah bulur muyuz reisim?
Benim dostum abim.
Harbi. <laughs>
Nasıl seviyor mu onu?
Aha.
Ama fena ya. Ama işte kendini sağlı dedim ki ona bak güzel yerlere varsın hızlı gidersin. Yok.
Aha.
Bıraktı her şeyi.
Aldı o zaman.
Sallı abi. Yapacak bir şey yok. Güzel yerlere var bakalım şimdi sah sahneye maneye çıkıyor.
Aha, anladım reisim benim.
Sen şey yap. E, hangi Instagram'da yazıyorsun? Sen numaranı at bana. Benim hesabım ben kullanmıyorum sosyal medya Instagram falan. Atmıyorum video ben.
Reisim sen isim neydi senin şeyde? Or
Mehmet, Mehmet Soylu.
Tamam reisim ha, şimdi bakıyorsun. Yayını kapatacağım ben zaten.
E, ben şimdi yazarım. Soylu beş zaten benim.
Tamam. Tamamdır reisim benim.
Tamam dayı. Seni seviyorum. İnşallah geldiğinde otururuz.
Evet,
Paslaşırız. Sıkıntı yok.
İnşallah reisim İstanbul'a geldiğim zaman da zaten direkt iş koyarız kanki.
He, paslaşırız otururuz. Sıkıntı yok. Gideriz.
Eyvallah reisim. Var mı bir...
Semti kollayacağız beyler. Abiniz geldi. Abiniz İstanbul'a damlayacak.
Hayırdır abi.
Hayırdır. Abi var mı bir isteğin?
Reisim canı sağlığı, dikkat et kendine.
Şimdi ben sana yazıyorum.
Tamamdır reisim benim.
Tamam abi öpüyorum seni. Dikkat et Allah'a emanet olun.
Hadi emanet ol reisim, görüşürüz.
Sağ ol dayıcım. Kendine iyi bak.
Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Yok abi.
Saat bir oldu.
Arkadaşlar şimdi komşular artık yatıyor. Ben yayını kapatıyorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkesten.
Bu arada son kez Instagram reklamını yapar mısın?
Vallahi hepinizi seviyorum abi. Hepiniz adamsınız.
Son kez.
Kapatmadan önce tek bir şey diyeceğim abi. Oğuzhan Alpdoğan kırk biri takip edin be abim be. Belki bilmeyenler vardır.
Dur. otuz saniye daha duralım. Bakayım kimler takip edecek.
Arkadaşlar Oğuzhan Alpdoğan kırk bir Instagram'dan
Özkan İbil, Hamit, G K D.
takip ederseniz abi harbiden mutlu olurum.
Şu an kimse gelmiyor.
Hepiniz adam, hepiniz adamsınız. Olsun abi.
Ekranım.
Canınız sağ olsun abi.
Aa bak şu an ekran böyle dur. Karanlığı alayım.
Canınız sağ olsun abi. Sıkıntı yok abi.
<laughs> Evet, iki dakika isimler okuyorum. Doğukan sıfır yedi, Adonis, Enes, kırk bir Metinye, Hamit,
Hı.
Mehmet, Yahya, Alper Yüce, Suat Uğur, Ayhan Şahin, Efe Soyak, Berkan, Ege, Recep, Sabri, Hadise.
Adamsın reisim. Allah razı olsun herkesten. Reklam değil oğlum, ne reklamı ya?
Hadise takip etmiş ha.
Hadise mi?
Evet,
Durun hele lan, Hadise takip etmiş kardeşim. Oğlum ne yazdı? <laughs>
evet sağ olun, bu arada geliyor bak bu.
Arkadaşlar bir dakika dur abi. Reklamla ne alakası var da? Belki buradan TikTok'ta asomoruks hani Instagram'ı bilmiyordur diye ben buradan söylüyorum.
Ne yazmış?
Reklam yapma abi diyorlar. Ne alaka abi?
Ya sana yani kendi sayfası, kendi sayfasında kendi şeyini yapıyor.
Reklamla ne alakası var abi? Çok bir şey istemiyoruz ki. Arkadaşlar hepiniz Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. Hepiniz dikkat edin kendinize. Hadi görüşürüz. Dur kanka dur dur. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ya hadi abartma.